Merhaba arkadaşlar. Ben e, Brawl Stars videoları çekeceğim. Hemen başlayalım. Ben bir de bu arada JAZZED. JAZZED diye ben biliniyorum. Eee Brawl Stars videoları çekeceğim. Eğer ki beni istiyorsanız yorumlarda belirleyin. İstemiyorsanız da yani siz bilirsiniz. İsterseniz bir oyun oynayalım. Ne dersiniz? sekiz bitle. Hep bu yerden oynayacağım. Adım Supercell. Aslında Jazzed'im. JAZZED. Abone olursanız da sevinirim. Güzel oynuyorsam da <laughs> yazarsınız yorumlardan. Ben pek güzel oynadığımı sanmıyorum. Çekilişimiz olacak hep. Mesela taralı hesap olacak. Öyle çekilişler olacak. Yani o yüzden lütfen şey yapın. Çekilişleri ben söyleyeceğim size ne zaman çekiliş olacağını. Birazcık donabiliyor. Yani arkadaşlar lütfen abone olun. Yani bilmiyorum. Ama canınız isterse abone olursunuz. Brawl Stars videoları çekeceğim. İsterseniz hangi oyunları isterseniz yazın yorumlarda. Bu arada adım Mirkan. Lütfen abone olun. Ben size şey yapacağım, video çıkartacağım. Değil mi? İşim olur. <laughs> Kardeşim var. Kardeşim var. Kardeşim. Öleceğim galiba. Öldüm. Arkadaşlar bu yani eğer ki beni istiyorsanız JAZZED bir iki üç deyin, yazın. Ben hemen videoya başlayacağım zaten ondan sonra. Sizi seviyorum. Hoşça kal. Bu arada TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. Size hemen hesapları göstermeyeyim ya da. Ben size çekilişten veririm hesapları. Yani çekilişten şey yaparım. İstiyorsanız bu hesabı da vereceğim size. JAZZED hediyem olur. Yazın I D'nizi. Ben I D'mi hemen vereyim size. Şöyle hemen bakın. Burada I D'm. Bu benim ablam. Yani kardeşim diyeyim. <laughs> Beni ekleyin. Tamam mı? Ondan sonra kulübümüz bu. Lütfen kulübe de gelebilirsiniz. Yani şey olur. Güzel olur. İstiyorsanız ekleyin beni. İstemiyorsanız da yani siz bilirsiniz. Yani bilmem. Eğer ki bu YouTube'dan para kazanırsam, mesela TikTok'um da var benim, mirkan seksen dört diye. Eğer ki onlardan para kazanırsam size hep her sezon Brawl Pass açacağım. Söz veriyorum. Eğer ki param gelirse size Brawl Pass açacağım. O sizin hakkınızdır. O yüzden lütfen abone olun. Ama siz bilirsiniz. Söz veriyorum bu arada. Görüşürüz. Hadi sekiz bit. Birazcık şey yap. Tamam abi. Kendi sesimde. Hadi görüşürüz.